Oğlum Abdurrahim.
Bəli baba.
Hayır, bu, bu zamanlar, bu günler çok dağılırsan. Bir şey varsa selam, ben babam oğlum.
Baba, və mən necə dalmayım? Altın Köprüdə savaş var. Arkadaşlarım orada. Mən də onlara katılmaq istəyirəm.
Yani oğlum, sen nesin? Altın köprüye gidesen.
Bəli baba.
Oğlum, altın köprüye gidesen ne yapasan? Biz oturak burada dua edək, Allah onları da kurtarır.
Baba, mən arkadaşlarıma söz vermişəm. Gərək kim gedim.
Demek gerek gidersen.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam doktor.
Ömer kardeşim, ben bir şey düşündüm.
Selam.
Sen git Abdurrahim gile.
Ee,
Ben de gelim o bir arkadaşlar yanına.
Evet.
Deyim hazırlanın, Altın Köprü'ye gidelim.
tamam.
Sen buradan topla, ben de oradan arkadaşları toplayayım. Allah'ın aklını getirip toplanağın gidelim.
Ben de zaten onun için geldim buraya. Bana bizimle kim gelenler var? Onları toplayalım, birlikte gidelim haftaya inşallah.
Tamam kardeşim, Allah'a emanet olun. Allah işimizi rast getirsin.
Tamam, güle güle. Görüşürüz.
Oğlum, kapı çalındı. Gel bak kapıda kim var?
Tamam baba.
Selamünaleyküm Abdurrahim.
Ha Ömer, hoş geldin.
Neredesin? Ne oluyor?
Necəsən?
Ümit abi orada
Evdə, evdə buyurun get. Baba Ömer geldi.
Gelsin mi?
Selamünaleyküm.
Gelsin. Ay aleykümselam Ömer. Ne dersen?
Ümit abi neredesin?
İyiysen? Sağ olasın.
Keyfi.
Vallahi Ömer, desem iyiyim yalandır. Hiç iyi değil.
Ümit abi ne hayır oldu?
Babam bu oğlan üç gündür dağılır. Deyirəm oğlum nə idi? Deyir vallahi Altın Köprüde durum iyi deyil. Arkadaşlarım da oradadır. Ben de gideceğim Altın Köprü'ye. E ben bunu necə göndərim Altın Köprü'ye? Deyirəm oğlum dua edərik. Diyor illa giderim.
Ümit abi, Abdurrahim çok güzel düşünüptü. Zaten biz de arkadaşlarla bir nesil arkadaş var toplanmışız. Tavuktan gelen var, duzdan gelen var, tezeden gelen var. Biz gerek burada hepimiz el birliğiyle gidelim köprünü de kurtaralım. Bugün ne zeka kurtarıldı? Gerek köprünü de kurtaralım Ümit abi.
Vallahi doğru sen Ömer. Ha Altın Köprü, ha Kerkük. Bizim için hiç farkı yoktu. Ama sen madam sen de varsan bu işte, sen de gelsen, ben bu oğlumu da seni ve elva emanet vereceğim. İnşallah gidersiniz orada, o gençlere de katılacaksınız, birlik, beraberlik bir şeyler yapabilirsiniz.
Ümit abi, inşallah bizim zaten amacımız nedir? Gerek biz böyle günlerde birlik olalım, el ele bir bele öğrenin, memleketimizi, torpağımızı kurtaralım.
Doğru sen Ömer.
Boşuna dememişler, kanımızla suvardık altın köprü toprağın. Gökyüzüne salladık masmavi şan bayrağın. Yıllar büyünce girrik zalimlerin bu dağın. Aldılar o zalim eller gönlümüzün değerin. Dönderdi kara kışa gönlümüzün baharın. İnşallah bu kara kışı biz başlarına yıkarız. Ömer, bu oğlum sana emanet olsun.
Ümit abi, gerekirse biz bu bayrak için kanımızı da canımızı da verir Ümit abi.
Buyurun. Kurban olduk bu bayrağa. Oğlum buyurun. Ömer abi oradan gidebilirsen.
Ya ben
Hakkını helal et baba.
Helal olsun oğlum.
Altın köprü seni vermem ellere, kurbanım memleye diyen dillere. Altın köprü seni vermem ellere, kurbanım memleye diyen dillere. Altın köprü atam kurmuş adını, vermez bir şey köprü suyun tadını. Altın köprü atam kurmuş adını, vermez bir şey köprü suyun tadını. Feryat etsem kim dinler feryadını, feryat etsem kim dinler feryadını. Altın köprü seni vermem ellere, kurbanım memleye diyen dillere. Altın köprü seni vermem ellere, kurbanım memleye diyen dillere.